Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar, oyunumuzun adı Stardew Valley. Normalde Google Play'de ücretli bir oyun ama APK olarak başka yerlerden de indirebiliyorsunuz. İsterseniz direkt başlayalım. Adımızı diyor. Ad. Adımı ad yapayım isterseniz. Tabii ki de ad yapmayacağım. Kendi adımı yazayım. Okey. Çiftlik adı. Komik bir şey yapmak istiyorum. Ne olabilir? Bir dakika, olmadı. Abone. Abone çiftliği. Favori nesne. Ne alaka Cancel? Ya da boş yapayım ben bunu. Boş. Sanırım en sevdiğimiz hayvan. Bu olsun. <laughs> Kedi. Karakterimiz kız. Standart çiftlik var. En iyisi zaten bu. Ben oynadım oyunu. Standart çiftlik, ırmak çiftliği. Irmak çiftliğinde balık daha fazla oluyor. Orman çiftliğinde çoğu çok daha fazla odun oluyor. Ama odunla işim olmadığı için seçmeyeceğim. Tepebaşı çiftliği diyor. Bu daha fazla böyle madenler daha fazla oluyor. Yaban çiftliğinde ise diğerlerinden olmayan bir özelliği olarak canavar çıkıyor arkadaşlar. Dört köşe çiftliği arkadaşlar kendine özel özellikleri varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Hiç böyle dört köşe çiftliği oynamadım. Ama grup halinde oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Onlara özel diyor. Standart çiftlik en iyisi. Şimdi tabii ki de ten rengi yapacağım. Saç. Şu olabilir. Şöyle bakalım. Bakalım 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 neler var. Bu olabilir. Bu da güzel olabilir. Hangisi acaba ya? Ya bu. Ya bu. Ya bu ya da bu. Geç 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 geç. Bu ya da bence bu olsun arkadaşlar. Giysi. Tabii ki de bu olmayacak. Bu olabilir. Böyle ben aslında açık bir şeyler istiyorum. Bu olabilir. Beyaz bir şey yok mu? Bir dakika, az önce ben beyaz bir şey mi geçtim? Yok, bu güzel gözükmüyor. Bir dakika, Noel kıyafeti var. Beyaz. Bence bu olsun. Ama diğerlerine de bakalım. Bu var. Hayır. Ay, saç rengine geçtim. Giysi giysi giysi. Devam edelim.
Beyaz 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 aranıyor. Beyaz giysi aranıyor. İlan veriyormuşum. Hadi ama ya. Güzel bir beyaz giysi yok mu? Sona geldik. Şuralarda bir beyaz giysi görmüştüm. Evet, bu. Bıyık sakal. Evet, kıza bıyık sakal yakışır. Pantolon. Etek. Tabii ki de etek seçeceğim. Göz rengi. Göz rengi bence mavi olsun karakterin. Mavi, açık bir mavi istiyorum ben ama. Açık. Şöyle koyu bence güzel oldu. Şöyle yeşil de yapabiliriz ama mor mor olsun ben. <laughs> Neyse. Bence mavi güzel. Saç rengi. Saç rengi iyi aslında. Niye değiştireyim ki? Pantolon rengi. Yeşil pantolon, sarı pantolon, kırmızı pantolon. Kırmızı olsun. Tamam o zaman. <clears throat> Hikayeler. İsterseniz siz burada videoyu atlayabilirsiniz. Biricik torunuma. Bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Ben de alıyorum. Teşekkür ederim. Yok yok, henüz açma. Sabırlı ol. Tamam. Şimdi dikkatlice dinle. Dinliyorum. Modern hayatın yükleri tarafından ezildiğini hissedeceğin günler gelecek. Evet, gelebilir. Niye olmasın? Düşeceğin boşluk ince ruhunu tüketecek. Tamam, sadede gelir misin lütfen? İşte o gün geldiğinde hediyemi almaya hazır olacaksın. Hediyesi bir çiftlik arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim. Büyük baban artık dinlenecek. 10 yıl sonra. 10 yıl ne ara geçmiş? Joja. Join us Tower. Work rest. Anlamadım hiçbir şey. Biz sanırım burada çalışıyoruz. Bence işimiz çok iyi. Çok garip kişilerle çalışıyoruz. Bir sürü kişi var. Sanırım şuradaki biziz. Heh, uyandık. Bıktık. Bıkmışız. Niye? Bakıyor böyle. Sanırım bu biziz. Zarfı aldı. Zarfı okuyacağız.
Sevgili Işılay, kendim. Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi, insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma ve sevincime, abone çiftliğine adadım. Çiftlik güney kıyısında Yıldız Çiğ Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Not. Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Lewis o çiftliğin başkanı ya da muhtarı mı ne anladınız siz. Evet. Yükleniyor. Dın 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 dın. Otobüse bindik. Dık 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 dık. İlerliyoruz. Hadi bakalım. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Stardew Valley 0.5 milimetre. Evet. Ha. Bir dakika arkadaşlar. Heh, geldik. Merhaba, sen Işılay olmasın. Evet Robin, ben Işılay'ım. Bir dakika. Ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte gelişin için hazırlıklar yapıyor. Tamam. Yapsın. Evet, sonunda geldik. Evimiz burası. Lewis neredesin? Evden çıkacak. Burası abone çiftliği. Ay ben hiç bilmiyordum. Çiftliğin adını ben koymadım çünkü. Vay vay vay. Ben nerelere düştüm diyor. Sorun ne? Biraz büyümüş ama bu çerçöpün altında verimli topraklar yatıyor. Biraz özveriyle hemencik toparlarsın diyor. Bu Robin'e çok sinir alıyorum. Lewis. Burası da yeni evin. Gülüyor ya. Sanki sevineninden daha iyi. Ah, yeni çiftçimiz gelmiş. Selamun aleyküm.
Hoş geldin. Ben Lewis. Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyordum. Biliyor musun? Herkes seni sorup duruyordu. Evet, çok popülerim o yüzden. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Demek büyük babanın eski barakasına taşınıyorsun. Güzel bir ev. Fazlasıyla hoyrat. Hoyrat nedir? Bunu bilmiyorum. Güzel filan demek istedi herhalde. Hoyrat mı? Yani haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Sen ne diyorsun Robin? Robin ben bu kızı mahvederim. Saçını başını yolarım ben bu kızın. Kaba. Gülüyor. Sana göstereceğim ben Robin. Onu dinleme Işılay. Sana ev geliştirmelerini de satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Ne oldu? Hadi bakayım. Aferin Lewis. Her neyse. Uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmasın. Biraz dinlenmelisin. Teşekkürler. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Okey. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Tipe bak. Ah, az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şeyin olursa bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. Biliyorum. İyi şanslar. Bye. Ve uyanırım. Ay, şunu yanlışlıkla aldım. Heh. Talimatlar. Kasabadakilere kendini tanışmak hoş bir hareket olurdu. Kimleri yeni çiftçi ile tanışmak için Ay okuyamıyorum. Okuma yeteneğimi kaybettim. İçin sabırsızlanıyor olabilir. İki kişiyle tanışmışım. Bu görev bu arada. Yaban havucu tohumu. Yeni günlük girdisi. 15 yaban havucu aldın. İşine başlamak için ufak bir hediye yolladım. Başkan Lewis. Başlarken. Çiftçi olmak istiyorsan temelden başlaman gerek. Çapayla toprağı sür. Sonra anladım. Bunları ekecekmişiz. Bu ne? Ya gelirken daha umutluydum. Ha, şunları toplayalım arkadaşlar. Çok kötü çer çöp içinde cidden. Kıralım şunları. Güzel. Tarla için bir alan açmaya çalışıyorum. Bu arada içeriden ses geliyorsa kusura bakmayın. Şunları, lifleri alalım hemen şuradan. Çok alan kaplıyorlar. Güzel. Şöyle Güzel. Hepsini patır kütür. Tamam. Artık bunları ekebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Güzel. Hemen ekelim şunları. Bir yeri açık unutmuşum. Oraya geri al. Ya. Bir dakika. Oraya geri alırız biz sonra. Hemen şöyle bitkilerimizi sulayalım. Sonra da kasabaya ineriz. Evet. Güzel. Şimdi ben burada birazcık odun kazalım. Hadi bakalım. Yuh artık. Şunu, şunu, bum. Güzel. Kömür bulduk. Hem de bayağı iyi. Hadi bakalım. <clears throat> Yukarı falan çıkalım. Bunları alalım. Kil. En sevmediğim şeylerden bir tanesi. Kim kil sever ki? Kara hindiba. Bunları satacağız arkadaşlar. Doğanın iyilikleri. Ama birazcık şu killeri çöpe atalım. Çünkü hiçbir işe yaramıyorlar bence. Bence. Bu arada yanımızda enerji var. Hadi bakalım. Kasaba halkıyla tanışma zamanı. Oley. Okuyalım. Doğum günlerini gösteriyor. Bugün 7 gün sonra, yani bir dakika kaç gün sonra? Ayın 7'sinde Lewis'in doğum günüymüş. Burada yumurta şöleni, çiçek dansı. Duyurulan bir şey yok. Hadi bakalım. Gaz, bunu tanıyorum. Selam, salon için malzeme alıyorum. Pierre kaliteli mallar satıyor. Beni tanımak bile istemedi. Ah, Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Marnie. Tanıştığımıza memnun oldum. Çiftliğimde hayvan ve hayvan bakım malzemeleri satıyorum. Bir ara uğra olur mu? Okey. Bu da Pierre olmalı. Hey, siz yeni çiftçi Işılay Hanım olmalısınız. Evet. Ben Pierre. Bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Ben hiç öyle sanmıyorum. Öyle bir tipin yok senin. Yaban avucu tohumu. 20. Alırız birazdan. Kasabayla tanışacağım.
Al. Mahallecinin hava atmak için en uygun çocuğu Alex. Hey, yeni gelen kız sensin. Ha, bence çok iyi anlaşacağız. Adım Alex. Hiç memnun olduğumu sanmıyorum. Aşağı inelim. Burası Başkan Lewis'in köşkü. Köşk arkadaşlar kendisi. Lewis nerede? Bilinmiyor. Evet, bir dakika arkadaşlar. Evet, oyuna devam edebiliriz. Şimdi köprüden geçelim. Burası neresi? Yaza kadar kapalıdır. Yaz. Dondurmacı olabilir. Çöp. Çöpü karıştırdım. Evet. Sanırım burası kütüphane. Sen kimsin? Merhaba, Yıldız Şeyi Arkeoloji Ofisi'ne hoş geldin. Biraz utanç verici ama bir önceki müze müdürü bütün koleksiyon ile beraber kaçmış. Sergileyebileceğimiz hiçbir eser bırakmamış. Aga be. Ama yakında bunu bir çözüm bulacağız. Hey, eğer dışarıda bir yerde birkaç eser bulursan bana haber verir misin? Niye acaba? Eserleri satamam mı ben? Şurada bir kitap görüyorum. Ve burada bir kitap var. Orada onu bulacağım. Bıktım. Bu nedir? Bilinmiyor. Burası kitap yeri herhalde. Buraya da sanırım müze şeylerini. Oha, ne kadar fazla şey çalmış adam. Hemen çıkalım buradan. <clears throat> Yukarıya doğru gidelim. Burası neresidir? Ben bu adamı hiç sevmiyorum ama sizle tanıştırmak istiyorum. Clint. Selam, ben Clint. Hiç memnun olmadım şimdiden. Kasabanın demircisiyim. Ekipmanlarını geliştirmek istersen bana gelebilirsin. Hiç istemiyorum ama gelmek zorundayım ekipmanlarımı geliştirmek için. Yukarıya çıkmaya devam edelim. Yukarıda bizim eski çalıştığımız yerlerden biri vardı. Heh. Tanıştığım yeni kişiler buldum. Bir dakika. Selamlar. Sen bu. Selam, ben Sam. Tanıştığımıza memnun oldum. Bu kadar mıydı? Joja Mart. Sen kimsin? Selam evlat. İsmim Pamela. Pam. Pislik yapmazsan iyi anlaşırız. Sen garip birisin. Joja. Joja Mart'a hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Morris, seni hiç sevmiyorum. Çok pislik bir adamsın sen. Sanırım tanışmadık. Ben Morris. Joja müşteri memnuniyeti teslimcisiyim. Çok yanlış okuyorum arkadaşlar, özür dilerim. Joja üyesi olmaya karar verdiğinizde geçiş sürecinize size yardım ederek güzel bir tecrübe edindiğinizden emin olmak için buradayım.
Garip bir adam. Bakalım Joja Mart ne kadar satıyor. Yaban avucu tavuğu 25 mi? Bir git. Ay, yanlışlıkla alıyorum, yanlışlıkla alıyorum. Çok korktum. Asla buradan almıyoruz arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Kazık. Kazıkçı. Ben burayı hiç sevmedim. Gidelim. Buraya kimin? Ah merhaba, ben Penny. Merhabalar. Bu muydu? Bu muydu cidden? Hadi neyse. Buraya girebiliyor muyuz? Burası neresi? Gus, ben sana konuşmuştum. Bu ne? Salata, ekmek, çubuk makarna, pizza, kahve, tarifler, omlet. Garip. Bakalım etrafı gezelim. Bunu açabiliyor mu? Niye açamıyorum? Ben bunu açmak istiyorum. Dondum. Dondum. İmdat. RC'de. Çayır Kralı'nın yolculuğu. Bu oyunu oynamıştım ben. Bum bum bum. Bum. Hadi bakayım. Hadi gelin bakalım. Gelmeyin. Vazgeçtim, gelmeyin. Vazgeçtim. Oynamayacağım. Küstüm, oynamayacağım. Bana ne? Salonmuş burası. Lewis. Lewis evinde değil, her yerde olabilir ya. Lewis neredesin? Neyse. Çok büyük bir kasaba. Bir dakika, harita vardı değil mi burada? Heh. Pelikan kasabası. Ben buradayım. Burada ne var? Söğüt Sokağı. Emily Haley. Arkadaşlar siz bunları belki tanımıyor olabilirsiniz. Ben oyunu çok fazla kez oynadım. O yüzden herkesi tanıyorum yani. Burada büyücü vardı. Burada saklı bir orman var ama burayı açmak için daha iyi bir baltaya ihtiyacımız var. Park var. Park değilmiş burası. Bu ne çiftliği? Benim çiftliğim. Marnie'nin çiftliği vardı. Baraka. Burada Sam ve Jody'nin Kent. Kent'i bilmiyorsunuz sanırım. Bilmeyeceksiniz de zaten. Bayağı uzun zaman sonra gelecek Kent. Bilinmeyen. Maden girişi burası. Bu ev Lunis Linus'un evi mi neydi? Hatırlamıyorum. Burası neydi? Hatırlamıyorum. Gezmedim çünkü ben buraları. Şurada da lağım var. Lağımın içine falan da girmiştim ben ama oraya girmek çok zor. Bayağı zor. Yani bir 20-50 bölüm çekmemiz gerek. Kimse görmüyor değil mi? Görünce kızıyorlar. Aha. Hele değil bu Emily. Ah, yüzünden okuyabiliyorum. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek. Akşam yapacak bir şey bulamazsan salona uğra. Orada çalışıyorum. Biz Emily ile iyi arkadaş olalım. O çok iyi biri. Bu kimin ev odası?
Emily'nin dikiş makinesi var. Nasıl kullanacağını bilmiyor muyum? Niye bilmiyorum? Ben dikiş makinesinden bir şeyler yapmak istiyorum belki. Diğer yerde o zaman Sam'in evi olacak. Ya bıktım. Bakalım bakalım. Jody burada mı? Bulaşık yıkamıyor. Jody neredesin? Ev bomboş. Sen de müzikle uğraşıyor görünüşe göre bakılırsın. Çok korktum. Çok korktum. Enerjimiz de azalıyor. Jody burada. Jody ile kimdi adı ya o kişinin? Ah, tanımadığım biri. Ben Wiggins. Okuyamadım. Annem yabancılarla konuşma dedi. Ama sen iyi birine benziyorsun. Sağ ol. Jody. Heh. Ah, hayal ettiğim gibi değilsin olsun. Ben Jody. Ne demeye çalıştın sen az önce? Bu Jody'ye de sinir olacağız. Tamam, anladım. Carolina çok iyi biri. Merhaba, sen yeni çiftçi Işılay olmasın. Ben Carolina. Sağ ol. Kocam buradaki bakkalı işletiyor. Kızım Abigail ile tanışmış mıydın? Biliyorum biliyorum. Abigail'i siz görmediniz ama Pierre'nin bakkalından çalışıyor. Harvey burada mı acaba? Zaman geçmiş. <laughs> Çok üzüldüm. Sen kimsin? Küçük toplumumuza hoş geldin canım. Hoş geldim. İstersen bana nine diyebilirsin. Tamam. Bay bay. Sen kimsin? Maru. Marul. Bence Marul olmalıydı adı. Maru ne abi? Ah, sen yeni tanışan komşu değil misin? Ben Maru. Seninle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Ben hiç sabırsızlanmıyorum. Ne haber Penny? Görüşürüz Penny. Aşağıda da işte bu adamın barakası var. Ah, beklediğimiz yeni çiftçi gelişen insanları konuşmasına neden oldu. Ben Elliot. Kumsalda ufak barakada yaşıyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Ben olmadım. Elliot bu da. İşte böyle. Kasabayı size gösterdim. Şöyle ilerleyelim. Başka bir şey olduğunu hiç hatırlamıyorum. Burası Pam'lerin evi. Yukarıda Robin'lerin o hiç sevmediğim o Robin'in evi var. Sevmediğim o Robin'in evi. Şunu alayım. Fulyalar güzeldir. Fulyaları bulun, alın, satın ya da yiyin. Fulyalar yeniliyor çünkü. Ama hiçbir işe yaramıyor yiyince de. Aa, Robin'in evi. Sevilmeyen Robin. Robin. Burada bilim insanı vardı bir tane. Nerede acaba? Burada şey vardı. Maru'nun ailesi bunlar. Maru'nun. <clears throat> Şurada da onların hiç sevilmeyen oğlu.
Sebastian'dı değil mi? Ha. Sebastian. Karanlık biri. İlerleyelim bakalım. Linus vardı burada. Kendisi böyle şeyde. Heh. Yabancı. Merhaba. Rahatsız olma. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Evet, Linus'un evi. Bay bay. Ateşi yakayım. Söndürdüm yanlışlıkla. O zaman biz evimize geri dönelim. Çünkü arkadaşlar gece olunca böyle bayağı bekleyince bayılıyorsunuz. Totem var burada da arkadaşlar. Buraya ışınlanabiliyoruz bir şeyle. Burada madene giriş yeri var. Salona da gidebiliriz isterseniz. Ha, Robin'le Kang. Kasabadaki herkesle tanıştın mı? Yorulmuş olmalısın. Herkese tanışmadım, tamam mı? Demetros. Adın ne kadar uzun senin. Selamlar, ben Demetros. Buraların bilim adamı ve babasıyım. Anlamadım. Kendini ne sanıyorsun sen? Hiç sevmedim şu an seni. <clears throat> Kendini tanıttığım için teşekkür ederim. Hiç konuşmayayım. <clears throat> Hemen aşağı doğru gidelim o zaman. Ay çok korktum az önce. Kapı sesi sevmiyorum. Evimden çıkarken benim kapı sesim olmuyor. <clears throat> Bakır. Oha, bakır buldum. Neyse. Fulya yesem mi acaba? Yok, satacağım ben fulyaları. Fulya. <laughs> O zaman ben şunları o zaman satalım. Bugünlük pek bir şey yapmayalım. Şimdi size kasabayı falan tanıttım arkadaşlar ilk bölümde. Bugün pek de bir şey yapmayacağız. Tabii devam gelecek Stardew Valley'in. Tabii severseniz. Eğer yorumlarda sevdiğinizi yazarsanız arkadaşlar gelecek. Buraya girmiştik değil mi biz? Şunları hemen satalım. Lifleri falan satmayacağım. Bunlar işimize yarayacak sonra. O zaman biz yatalım artık. Televizyona mı baksaydım acaba? Biraz televizyonda da bakalım öyle. Bir numaralı hava durumu haber ve eğlence kaynağınız Kozu 5'e hoş geldiniz. Şimdi de karşınızda yarının hava durumu. Hava tüm gün boyunca açık ve güneşli olacak. Falcı, Velvik'in Kerameti programına hoş geldiniz. Geleceğe dair gizemli bilgiler araştırdıysanız doğru yere geldiniz. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü. Bugün olacaklar sizin elinizde. Okey. Gece oldu. Topraktan geçinmek. Topraktan geçinmek programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle başka bir ipucu vereceğiz. Şimdi dinleyin. Dinliyorum. Bu tüyomuz yeniler için. İlk hasadınızı beklerken para kazanmak için odun kesin ve yabani bitkiler toplayın. Ben de hiç bilmiyordum zaten. Bu kadar mı? O zaman biz sabah yatmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, yani videomuz şu anlık bu kadar olsun. Devamı merak etmeyin, kesinlikle gelecek. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.